Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte KineMaster'dan nasıl intro yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir intro. Büyük ihtimalle zaten başa koyarım ben bir introyu. Öncelikle Pixel Lab'a girmemiz lazım. İndirip ben Pixel Lab'a gireceğiz arkadaşlar. Sonra tamamlayacağız. Ben yapmıştım. Bunu ben sileyim. Hemen şundan da şunu da kaldırayım arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, biz buraya kafayı takmayalım. Heh, geldim. Şimdi burada text diyor. Buraya öncelikle iki kere tıklamamız lazım. Onun text diyen yere. Sonra ise buraya istediğiniz ismi yazacaksınız arkadaşlar. Ben bunu yazacağım. Sonra tamam diyoruz. Az bir şey de büyüttükten sonra arkadaşlar buradan A'ya giriyoruz. A'ya giriyoruz. Sonra burada font var. Fontu tıklıyoruz. Sonra buradan aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Gant Hotel Regulant diye bir tane font var. Şu anda basılı tutuyorum zaten üstüne. Bu ben ama galiba ben fontu indirmiştim. Bir yine bakarım. Fontun yine de aşağıda linkini bulabilirsiniz. Sonra ok diyoruz arkadaşlar. Buradan sonra arkadaşlar şimdi çizgiyi açıyor. Şu yukarıda kare var. Basıp çekiyorum sürekli. O kareye tıklıyoruz ve aşağıdan mıknatısa tıklıyoruz. Bu mıknatıstan bunu öyle ortalayın arkadaşlar. Sonra mıknatısı bunu kapayabilirsiniz. Buradansa o çift kare olan yere gireceksiniz. Şurada. A'nın yanındakine yanındakine. Sonra transparent diyor arkadaşlar. Buna tıklayacaksınız. Sonra ise şurada kaydet deyip save as image diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra save to gallery diyeceksiniz. Arkadaşlar, reklam geçip hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, o reklam için kusura bakmayın. İnternet açık unutmuşum. Şimdi geldim. Bunu kaydettikten sonra şey yapın. Buraya tıklayın arkadaşlar. Bu ismi istediğiniz bir tane daha isim yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben buraya desync yazacağım. Yazamadım. Ama önce büyük olması lazım.
Ben bunu yazıyorum arkadaşlar nedense. Sonra bunu açtıktan sonra mıknatısa giriyoruz. Mıknatısı açıyoruz. Açamadım. Bunu ortalıktan sonra bunu kapatıyoruz. Sonra Save Image diyoruz. Sonra Save to Gallery diyoruz. Şimdi ise arkadaşlar iki kere çift tıklıyoruz. Burayı hiçbir şey ellemeden şunu bir geriye alıyoruz. Sonra bunu buraya da az önceki adınızı yazabilirsiniz. Ya da başka bir şey, sizin kararınız. Yazdıktan sonra arkadaşlar tekrar açıp bunu yapıyorsunuz. Şöyle ortalıktan sonra mıknatıs bunu kapatıyoruz. Sonra bunu Save Image, Save to Gallery diyoruz. Ve şimdi ise KineMaster'a geçelim arkadaşlar. Hemen buradan ben geçtim KineMaster'a. KineMaster açıldı arkadaşlar. Ben zaten şu gördüğünüz atsız 9 yazıyor. Onun aynısını yapacağım. İsterseniz ben şimdiden göstereyim nasıl olduğunu. Böyle arkadaşlar. Böyle güzel bir intro. Hemen artıya tıklıyoruz. Ve 16'ya 9 yapıyoruz. Tabi Windows'u nasıl çektiğinize de bağlı. Buradan arkadaşlar öncelikle bir de ben arkadaşlar bir de ben aşağıda size şey vereceğim. Bir tane video vereceğim. O videodan bakacaksınız arkadaşlar. Önce Pixel Lab'a giriyoruz. Buradan X Taki bunu seçiyoruz. Yok pardon. Buradan çıkalım önce. Şunu da silelim arkadaşlar. Medyaya giriyoruz. Benim videom vardı. Ama o neredeydi? Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bulup geldim arkadaşlar. Bunu hemen böyle yapıyoruz. Sonra oka tıklıyoruz. Videoyu kısacası hemen başlatalım. Video böyledir. Arkadaşlar ama önce bunu böyle giderken tam patlama anını almamız lazım. Şöyle ikinciye geçiyor. Patlama anı.
Tam da burada patlıyor gibi arkadaşlar. Bu. Bunu buraya alıyoruz. Sonra ise size dediğim medyaya giriyoruz arkadaşlar tekrardan. Sonra Pixel Lab X'taki'yi seçiyoruz arkadaşlar. Yani sizin resminizi. Sonra böyle yaptıktan sonra pardon, katman, medya, Pixel Lab X'taki. Şimdi oldu, tamam arkadaşlar. Pardon, orada az öncelikle yanlış bir şey tıklamışım. Buraya geldikten sonra bu ismi buraya öncelikle sabitlememiz, şunu şöyle koymamız gerekiyor. Koyduktan sonra genel çıkarma animasyonuna giriyoruz. Sağ kaydır hızını 0.5 alıyoruz. Sonra ise tekrar bir videomuzu izleyelim bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olmuş. Şimdi ise ikinci patlama yerini öncelikle bulalım arkadaşlar. İkinci patlama yeri sonra zaten büyük geliyor. Hemen şuradan bir tam burada bir yerde herhalde patlama oluyor. Hemen aldık arkadaşlar. Katmandan medyaya giriyoruz arkadaşlar. Pixel Lab'a tekrar giriyoruz. Sonra Desync yazmıştık değil mi arkadaşlar? Ona giriyoruz. Şunu öncelikle biraz büyütebiliriz. Evet arkadaşlar. Sonra ise tekrar tıklıyoruz. Alıp tekrar başlatıyoruz. Bakın arkadaşlar. Bu böyle olduktan sonra öncelikle şey yapmamız lazım. Bir saniye, umarım değişmemiştir diyecektim. Bir saniye, hemen tekrardan bir açalım. Evet arkadaşlar, bu arada kendi sesi var. Ses etmenize gerek yok. O büyük. Öncelikle şunu şuradan nereden kesecektik?
Şunu işte patlama kesildikten sonra kesmemiz lazım. Büyük patlama geldi. Galiba buradan kesecektik. Şunu da oradan. Şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, yaptık. Onları tam büyük patlama geldiği zaman keseceğiz. Büyük patlama yeri nerede? Hemen onu da bakalım. Sonra ise arkadaşlar katman deyip medya diyoruz. Pixel Lab. Sonra böyle ikili yapmıştık arkadaşlar, değil mi? Onu da giriyoruz. Onu da şöyle yapıştırdıktan biraz da ilerletelim. Onu da biraz şöyle yapıştırdıktan sonra tamam dedikten sonra da bu iş burada çözülüyor. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şey yapmak, bir saniye, şey yapmak istiyorsanız da rengi değiştirmek istiyorsanız da şey yapmanız lazım. Katman deyip medya diyorsunuz. Pardon. Katman deyip medya diyorsunuz. Görüntüler diyorsunuz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz tabii şunları sade renklerden. Ben çoğunlukla bunu seçiyorum. Bunu böyle. Tam ekran yapıyoruz. Sonra bunu böyle tıklayıp buna tıklıyoruz. Nasıl? Kes diyoruz. Kes değildi arkadaşlar. Karıştır. Karıştıra giriyoruz. Öyle yapıp tamam diyoruz. Şimdi ise bakın. Ve muhteşem bir efektimiz oluyor. Arkadaşlar şurası boş kalıyor diyorsanız da şuraya öncelikle. Bunu ben de fazla anlamadım. Denedim yapmayı. Olmamıştı. Şimdi sizinle birlikte bir tekrar deneyelim. Bunu böyle tamam yapıyoruz. Sonra bunu buradan sabit renge giriyoruz. Karıştır. Overlay yapalım. Bir tekrar bakacağım.
Şu siyah rengi kaldıralım arkadaşlar önce bir. Nerede? Kaldı şu an, kaldırıldı. Şimdi tekrar bir şuradan başlatalım. Burası böyle kalıyorsa o zaman şurayı şöyle alsak şimdi. Şu en alttaki yazıyı animasyonda desek fade nasıl oluyordu? Hazır ayarlayalım. Şimdi deneyelim. Aa, olması lazımdı. Animasyon fade'de şu anda. Böyle dedik. Orayı anlamadım. Bir saniye arkadaşlar. Sizinle birlikte biz de deniyoruz. Burayı ayarlamamız lazım. Genel animasyon. Galiba buranın olması için şey yapmamız lazım. Katman deyip medya diyoruz. Görüntüler, siyah ekran, sonra bunu böyle yapıp karıştır diyecektik. Aşağı in. Karıştır. Overlay. Şimdi olursa olur arkadaşlar. Ondan sonra da artık bu videoyu burada bitirelim. Çok uzun oldu. Olmadı. Artık bu kadar yapabildik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.